Alo. Mehmet ben.
Evet, dinliyorum Mehmet.
Abi ben ayarladım her şeyi. Yarın sabah seni Cemal alacak. Asfalt yolu üstünden. Ben sana konum atacağım.
Bana bak. Mehmet. Yanlış yok ona göre biliyorsun. Bulurum seni.
Korkmaz abi. Para demiştin ya. Onu Cemal'e vereceksin. O bana getirecek.
Ne?
İyi haber mi?
Ayarlamış Mehmet. Yarın gidiyoruz.
Oğlan nasıl?
Oğlan, oğlan. Uğruna can alınır, uğruna can verilir. Oğlan öyle.
Ha, Sibel, Sibel sen misin?
Kim?
Sibel.
Allah Allah.
Koşun lan, kız kaçıyor.
Allah belanı versin Metin. Aç lan telefonu aç. Alo merhaba, lütfen bana yardım edin. Peşimde üç tane adam var.
Neredesin?
Şehir otopark.
Saklan bir yere. Dayan dayanabildiğin kadar geliyorum ben.
Tamam tamam.
Hayırdır?
Kızın başı dertte. Metin sana emanet.
Tamam.
E, uyudum bu saate kadar, şimdi gece uyuyamayacağım.
Ne büyük dert değil mi?
Ihlamur içer misin? Karnın aç mı? Ha?
Sizin dönerciniz falan mı var ya? Nerede paşa?
İşi var dışarıda, gelir birazdan. Biz babanla tanıştığımızda küçücüktük biliyor musun? Çok güzel adamdı baban. Gerçi hala öyle ama şimdi biraz huysuz, değil mi? Herkes hayrandı ona. Çok mertti, sözünün eriydi, güçlüydü. Sonra öyle şeyler oldu ki gözünün ışığı gitti. Anladın?
Anladım. Hastalığı falan mı vardı?
Vardı. Kalbi kırıktı. Yüreği kanıyordu. Eksikti. Eksikti oğlum baban. Sen yoktun. Bir gecede ortadan kayboluverdin. Köşe bucak seni aradı her yerde. Aç mısın, sağlıklı mısın? Yattığın yer sıcak mı? Öldü öldü dirildi.
Babana bir şans ver. Seversin sevmezsin, zaman gösterir. Ama bir şans ver.
Yaklaşma! Yaklaşma!
Bırak lan şunu.
Yaklaşma dedim sana, kafanı yararım senin.
Dalga mı geçiyorsun lan? Sakin ol. Bir şey yap.
Yaklaşma. Yaklaşma.
Sakin. Sakin. Ben Metin'in babasıyım. Sakin ol kızım. Sakin ol. Gel. Gel buraya. Burada kal. Sesini çıkarma. Ben gelene kadar.
Sen kimsin peki? Sevgilisi mi?
Yok. Öyle değil. Ben kötülerin tarafında duruyorum. İskender'in kardeşiyim. Kötülerin tarafındayım dediysem kötüyüm demedim.
Kazaydı.
Kazaydı. Ben Korkmaz'ın adaletine güvenirim. Gençken de güvenirdim. Şimdi de güveniyorum. Abimin adaleti kendine göredir. Ama Korkmaz öyle değil. Kendini savunmuşsun. Baban da buna inanıyor. Ama sen Yiğit'e pusu kursaydın mesela, onu hiç suçu yokken öldürseydin. Korkmaz ne yapardı biliyor musun? Seni kendi elleriyle İskender'e teslim ederdi.
Ben Metin'e ulaşamayınca sizi aramak zorunda kaldım. Başka çarem yoktu çünkü.
Sen doğru olanı yaptın, sorun yok. Yalnız bir daha sakın çıkma. Şimdi ben Metin'e bir söz verdim. Onu bu beladan kurtarınca gelip seni de çıkaracağım.
Metin'in şansı döndü. Artık onu koruyan birileri var.
Tamam, sen de bir sakin ol bakalım artık. Ağlama, tamam. Geçti.
Hiç mi bir şey hatırlamazdı Metin? Benimle alakalı, anasıyla alakalı hiçbir şey anlatmaz mıydı? Ben de bilmiyorum ki. Nasıl biri? Hiçbir şey bilmiyorum onun hakkında. Sen anlat. Bari sen anlat. Nasıl biri? Ne sever, ne yer, ne içer?
Ceviz. Ceviz sever. Aklını çalıştırdığını düşünüyormuş. Bence şu sıralar pek yemiyor ama.
Ceviz.
Böyle avuç avuç yer.
Başka?
Başka? Tavşan. Tavşan sever.
Şey mi oldu?
Ihlamuru fazla kaçırdık. Ah, geç olmuş artık. Ben kalkayım. İyi yolculuklar.
Sağ ol. Her şey için.
Efendim?
Neredesin?
Evdeyim. Nerede olacağım? Dün gece iş vardı da yorgunum.
Ne yorgunluğu ya? Bırak yorgunluğu. Gel hadi oteldeyim, bekliyorum seni.
Aa, bu saatte mi?
Ha bu saatte. Rüyamda gördüm lan, özledim seni, hadi gel.
Aa, aa, gelemem, gelemem. Niye biliyor musun? Regle oldum ben. Nasıl karnım ağrıyor, nasıl acı çekiyorum sana anlatamam yani. Hiç verimli olmaz bugün.
Eliz. Gel dedim. İyisin değil mi?
İyiyim, İyiyim tabii ya. Sen öyle sabah sabah birden arayınca ben dedim ki bekletmeyeyim. Dedim.
Bekletmek istemedim beni.
Tabii ya, tabii, tabii.
İyi. Geç.
Geçeyim.
Geç. Şş. Neyin var senin? Ha? Hiç benim Eliz'im gibi değilsin.
Yok bir şeyim. Yok, telefonda da söyledim ya, hastayım işte. Bunun ağrısı, sancısı insanda gerçekten keyif bırakmıyor. Yoksa gerçekten iyiyim.
Alırdım lan ben senin ağrını. Ama mevzumuz başka artık. Al bir su iç al.
Tamam be, fazla yormayacağım seni. Biliyorsun bu olaylar, mevzular hepsi birbirine karıştı. Şu Yiğit'e çarpan adamı arıyoruz.
Çarpan? Yiğit'i sen öldürmedin.
Yiğit'e çarpan adamı arıyoruz işte.
Tamam. Tamam. Allah Allah. Ne yaptınız? Bulabildiniz mi peki?
Yok. Onu bulamadık ama manitasını bulduk.
Ha. Kimmiş? Neredeymiş?
Buradaymış. Sibel. Eskortluk yapan bir kız. Sen tanıyor musun lan Sibel diye birini? Ha? Var mı çevrende?
Yok. Ben bütün eskortları çok iyi tanırım. Ama Sibel diye biri yok bende. Sen merak etme. Ben buradan çıkar çıkmaz bütün arkadaşlarımı arayacağım. Kimmiş bu Sibel bir soracağım. Soracağım da. Siz nasıl buldunuz? Tamam ya. Tamam demedim bir şey. Demedim, sordum sadece. İş...
Ne konuşuyorsun lan car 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 car? Anlatıyoruz işte. Lan siz karılar niye böylesiniz ya? Cart diye giriyorsunuz lafa. Allah Allah. Buldum diyorum, buldum. Yaklaştım kıza. Hem de bayağı yaklaştım biliyor musun? Kokusunu bile alıyorum. Ama dokunamıyorum.
Yani şimdi aslanım ben çok da bir şey anlamadım. Biliyor musun? Yani sen bütün bunları anlatmak için mi çağırdın? Beni buraya sen niye çağırdın?
Yok. Anlatmak için çağırmadım. Şimdi şöyle yapacağız. Ben bu kızı alacağım. Tamam. İskender'in önüne atacağım. Ama sen de bana yardım edeceksin. Tamam.
Şimdi ben bu karıyı, bu hanımefendiyi arıyorum. Ama sen konuşacaksın. Tamam?
Pardon.
Lan bir dur be Musa, ne var be öf. Dur.